Tamam olacağız lan. Tamam olacağız lan. Evet, herkese iyi günler. altı Ağustos iki bin yirmi bir Cuma, Bursa ve İstanbul tahminleriyle karşınızdayız. Bakalım inşallah bugün güzel bir tahmin vereceğimizi düşünüyorum. Bildiğiniz gibi iki Ağustos tarihinde yirmi bin lira veren Bursa altılısını çok rahat bulmuştuk. Dünkü, dündeki tam, dünkü tahminimizde de e, Çivit'ten yattık. Maalesef Çivit yarışını biraz vasat oynadım gibi geldi bana. Yani yanına at yazsam zaten iki, iki at, üç at yazsak Gökçe Bayır yazacağız yanına. Bilemedim belki Güller Kızı. Başka bir at zaten yok yarış içinde.
Son ayaktan çalabilirmişiz. Son koşu çoktu. Son koşu iki beş kapalıydı aslında. Glimi ve e, kazanan Lorpi. Sanki iki tane İbrahim Bekiroğulları yazıp son koşuyu iki atla geçseydik çok rahat bulurmuşuz. dokuz bin lira verdi. Onun dışında Bedestan çok kötü kaybetti. Üstündekinden. Daha sonra Kocaeli takip listesi oluşturduk. Ee, vermiş olduğum dördüncü ve beşinci ayaktaki atlar özellikle Perotti çok sağlamdı. Yani Perotti çok özel bir at. Çok farklı bir at. Çok enteresan yerlere gelecek. Yani çok para kazanır. Tam bir grup atı, net bir grup atı. Ondan önce de bırakın gitsin iki atla verdim Prenses D ile beraber. E, o da gayet normaldi. Neden normaldi? Çünkü yarış o kadar süratlenecekti, o kadar hızlanacaktı ki. Başka bir seçenek yok yarış itibariyle. Sonlardan gelecek bir at kazanacak. İşte Prenses D gelebilir, sonlardaki işte bırakın gitsin gelebilir. Sonlardan gelebilecek bir at gelecekti. E, o da bırakın gitsin oldu. yirmi lira ganyan. Murat Gündüz şeytanın bacağını bir nebze kırdı. Zaten Perotti benim bankomdu. Eğer hani maçlara dalmasaydım bitmiş ki şu yarışın ekmeğini yemedik. Ben beşli ganyan yaptım. Benim beşli ganyanım e, ilk ayakta yedi numara tek. Beşli ganyanımda. Nasıl oynamıştım ben beşliyi ya? Dur. Beşlim nasıldı benim? İlk ayak ya yirmi beş lira vardı hesapta. Dur göstereyim beşlimi. Ekran görünüyor. Hesapta yirmi beş lira vardı. bir, beş, altı, yedi, sekizdi. yirmi dokuz lira mı ne tuttu? Para yetmedi, gittim Mahmut Turan'ı çıkardım. İyi ki de çıkarmışım. Yoksa A G F'nin birinci atından otuz altı bin lira parayı çöpe atacaktım. Çok üzülecektim. Kupon nerede? Burada. Heh. Ya iyi ki de nerede? Kuponu da göstereyim. Kupon bu. İlk ayakta balans yazdım. Bilerek yazdım. Biliyorum çok kaçak at var. Bozacaklar ama ya bitirir mi dedim. Ya dayanamadı. Çok bozdular. Allah'tan Mahmut Turan'ı çıkardım. Yani no, çok üzülmüşüm biliyor musun? Yani gerçekten çok. Vallahi bir, beş, altı, yedi, sekiz yazdım. Hatta tövbe. beş, altı, tövbe tövbe. dört, beş, altı, yedi, sekiz yazdım. bir yoktu bile, tamam mı? Daha sonra dördü çıkardım. beş, altı, yedi, sekiz bıraktım. Kuponu böyle oynuyorum. Daha sonra dur lan dedim. Mahmut'u boş ver dedim. Mahmut'u dışarı attım. Bir numara. Babam benim ekledim. otuz altı bin lira vermiş beşli ganyan. Yani Mahmut'u çıkarmasam otuz altı bin lira parayı A G F'nin birinci atından bırakacağım. Bu kupon bize kafayı... Bence iyi oyun. on numara daha yirmi beş liraya kurulabilecek en iyi oyunlardan biri abi, daha ne kadar kuracaksın?
Yani e, Ünlüoğlu'nu, Into'yu boşa yazdım. Yani orada burayı beş bırakın gitsin Sümelen Prenses diye bıraksam o zaman dörtte kalırmış. Yani bilmiyorum da e, Space Break'le alakalı şurada soğudum ben. O günden beri oynamıyorum. O Space Break'in e, bir tane kazandığı yarış vardı İzmir'de. Nerede? Bir de el değiştirdi abi. İyiydi. Nerede? Bir de Fikret Kanman ekürüsüne geçti. İyi ekürüye geçti. Yani bu yarış olabilir. Satış bir koşu ha. Bir satış bir yarış kazandı. İzmir'de Altıgen Nika'ydı galiba. O yarıştan sonra ben bir daha oynamadım ya. Yani hiç oynamadım bir daha. Hatta mesela Galyalılar hiçbir zaman oynamam ben Galyalıları mesela. Ben Galyalılarla ilgili bir şey duydum mesela. O gün bugündür Galyalılar hiçbir yerde gelsin geldiği gün beni yaksın. Space Break oynamazdım ben. Yalan yok. Yani ama kötü kaçırılmış bir oyun. Kötü kaçırılmış oyun. Evet, tahmine geçelim. Ee, hızlı hızlı geçeceğim. Bursa'da ben Gövdemi bu mesafede artık Gövdemi rahat bırakın. Bu mesafeden Gövdeme çok uzun. Yani gelmez Gövdem zor. Ondan sonra Çağlayan Şelale'ye geçen bütün duran atları geçti. Bu gruba Çağlayan Şelale'nin gücü yetmez. Fanizan'a çamur lazım, bu grubu geçemez. Dolan Güzel'ine bir şey demiyorum. Asburcu'nun geçen derecesi iki üç saniye bunlardan daha kötü. Ayduru'ya bir şey demiyorum. Ee, Esti geçti. Bir şey demem. Ben sekiz numara tavus kuş tutuyorum. Ben tavus kuşu yazmadan oynamam. Hem ya işte Berksoy'dan dolayı belki kum eksik olabilir ama beyefendiden dolayı kumu çok iyi koşar. Eğer kan bakacaksak. Onun dışında Kazım Karabekir ikincisi hatırlarsanız e, yani enteresan bir at. Burada şimdi atlara baktığımız zaman Gölden Bitikçe, işte Çağlayan Şelale'ye geçen iki alt grubu son yüz metre hepsi durdu diye geldi geçti. Fanizan gelmiş dokuz yaşına. Yani grupta öyle böyle bir at yok, anladın mı? O yüzden tavus kuşu böyle karşılardan şimdi Gölden gitmeyecek öne. Çağlayan Şelale gitmeyecek. Fanizan gitmeyecek. Lolan Güzel gitmeyecek. Asburç'a gitmeyecek. Esti geçti gitmeyecek. Eğer ön tarafa biraz ön tarafa erken sokulabilirse tavus kuşu karşılarda liderliği alıp böyle bin iki yüzlerin orada bir anda çalacağım derse ben e, tavus kuşunun yarış çalıp kazanacağını düşünüyorum. Yalan yok. Siteye de tek verdim. Risk aldım. Zaten her zaman ilk ayak tek yazmayı çok seviyorum. E bir de üstüne e, üçüncü, dördüncü altı ilk ayakta tek çıkarmışken yani dayanamadım. O yüzden ben kendi kuponuma tavus kuşu tek yazdım. Sizin de tek yazmanızı tavsiye ediyorum ama yanında at yazacaksınız. Dolan Güzeli, Ayduru, Esti geçti yazılır. Geldik ikinci aya. Ben dal bastısı oynamam. Mutlaka dal bastı kuponlarda bulundurun. Yaman oğlum, Camuz Devranı'nda yazın. Buraya çok at yazdık ama e, on beş, e, sekiz ve altı numaralı atlı mutlaka yazmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Geldik üçüncü aya. Tay yarışı e, Mega Spare, yani çok büyük bir mucize lazım. Yani çok büyük. Yani normal şartlar altında zaten normalde işte Kurtel'in tayları çok hazır geliyor. İşte bunu ben anlatmıştım işte bundan e, daha önce. Neden? Ya size küçücük bir örnek vereyim. Orada mesela sana ufacık bir nüanstır o. Yarışı bilmeyen bir adam için söylüyorum. Şimdi e, bizim şampiyon filminde o şey Bold Pilot'ın filminde bir sahne var. Bold Pilot hazırlanırken işte e, Nedim'le beraber hazırlanıyorlar. Ondan sonra işte Mümin Çılgın oynuyor. Mümin Çılgın geliyor falan çalışıyor. Dikkat edin, orada atlar devamlı hazırlanıyorlar. Orada devamlı yarışıyorlar. Orada farklı bir hava var. Farklı bir yetiştiricilik var. Yani çok farklı geliyor. Çok donanımlı geliyor. Yani şöyle söyleyeyim abi, yani normal kötülüğü için söylemiyorum. Normal böyle çok e, varoş bir mahalledeki e, devlet okuluyla çok özel bir kolejdeki almış olduğun eğitim aynı değil. Anladın mı? Yani çok aradan çok özel bir yetenek sıyrılması lazım, gelip geçmesi lazım. Onun dışında öyle şimdi gidiyorsun abi, at, adam gidiyor diyor ki selamünaleyküm, aleykümselam diyor. E ben diyor tayı buraya vereyim diyor, alırım diyor e, koşmasına yakın diyor. Ayda ne kadar diyor, bin beş yüz iki bin lira, tamam veriyorum diyor. Orada bekliyor tayının büyümesini, iki bin lira verecek ayda pansiyona, iki bin lira üç bin lira tayı büyüyecek de gelecek. Öyle değil baba, burada farklı yetişiyorlar. Yani burada kilo kontrolü, o işte vitaminini, o gelişimini hepsi planlı programlı hazırlıyor. O yüzden işte bütün Arıcı'nın tayları favori çıkıyor. O yüzden bütün Gülerce'nin tayları favori çıkıyor. O yüzden bütün işte e, Arif Kurtel'in bütün tayları favori çıkıyor. Bununla alakalı. Yoksa aynı yarışta iki tane Malvin koşuyor. Ya biri bir lira beş kuruş, bir lira otuz lira ganyan abi. Aynı yarışta iki tane Liner koşuyor. bir lira, bir lira beş kuruş, diğeri otuz beş lira ganyan abi. Yani biri iki tane turbo koşuyor. Biri yirmi lira, biri bir lira beş kuruş. Bu çok önemli abi. Eğer kan koşsa olan bütün turbolar bir lira beş çıkması lazım. Değil mi? O yüzden ya yetiştirmek çok önemli. Normal şartlar altında zaten A G F'si yüksek olmayan taylar bile Kurtel'de bu kadar e, banko iken yüzde altmışı görmüş. Ben normalde hiç bir yani bir yere arama huyum yok benim. Yani şöyle arama huyum yok. Yani bir tüyo için birinden at sorma, yani arayıp da selamünaleyküm, e, nasılsın? İyi ya işte. Ya düşünme abi. Mahmut Turan benim kardeşim. İlk ben ata bindirdim. Kamil Mahmut'un abisi kardeşim gibi. Yılmaz her gün arıyor beni Yılmaz. Hatta geçen gün işte bir mevzuyla ilgili bir şeyle ilgili bana telkinde bulundu. Dedi bak abi dedi, biz dedi burada aşiretiz dedi. Ya bize dedi kimse bir şey yapamaz dedi. Ben bir şeyle ilgili ona çünkü kilitlendim, o benim kilitlendiğimi anladı. Beni aradı, dedi ki bak dedi, iki çocuğum var, gözünü seveyim dedi, hiç bulaşma. Elinde kalır dedi. Bir şey olur dedi. Hiç dedi bulaşma. Sen benim abimsin. Sal gitsin ne halleri varsa. Bir saat konuştuk telefonda Yılmaz'la. Kardeşim gibi.
Anladın mı? Bak aramış mıyım? Aramamışım. Mahmut. Dün arasam banko kazandı. Tay o kadar hazırmış, hazırmış ki belki de banko verecekler baba. Belki de kale verecek ama aramadım. Niye? Ya karşıdaki insanı da rahatsız edersin. Samimiyeti de kaybedersin. Yani baba yani biz at yarışına yeni başlamadık ki baba, on iki yaştan beri sahadayız. Yani baba çok, çok bilen çok yaralı. Sahadakiler bir şey bilse kimse yanlış anlama, Ertuğrul Can Kılıç büfeyi kapattığında bu kadar alacak defteri vardı. Baba hep sahadakilerin borcu ya. Yarı sevenin borcu değil. Sahadakiler ödeyemedi o borçları da Ertuğrul Can Kılıç kafeyi kapattı gitti. O yüzden yani kimsenin bir şey bildiği yok. Onu bir defa geç. Evet arada birkaç at duyabilirsin, görebilirsin. Bu eyvallah ama öyle arayıp da tüyü alıp ağız, de, ağız eğmeye değmez baba. Yani arayıp da selamünaleyküm kardeşim ya ne, ne haber, iyi misin ya? Dört gelir mi? Allah'ım ne tutuyorsun ya? Hadi bana bir yardım. Buna değmez baba. Ben yapmam. Yapmam. O nedenle benim birini arayıp ha Mahmut'u arıyordum. Mahmut'u şöyle arıyordum Mahmut'u. Mesela bir tay koşuyor, Mahmut çalıştırmış. Bir at koşuyor, Mahmut arayıp sadece şunu söylüyordum. Ya çalıştırdın ya nasıl diyordum. O kadar. Bana diyorduk iyi kötü abi, kapatıyordum. Öyle dört gelir mi Mahmut? Altı gelir mi Mahmut? Ben de öyle bir şey olmadı. Hayatım boyunca da olmaz baba. O yüzden ben sahayı aramadım. Yani ben menajerlik yaptım baba yıllar. Telefon rehberimde iki bin altı yüz kişinin telefon numarası var. Yani istediğim adamı ararım ama niye düşüreyim baba kendimi yani? Çünkü ben size şunu söyleyeyim. Etrafınızda varsa da olsun. Sahada tahmin vereceğim diye aradığın adamların yüzde doksan dokuzu sana o gördüğü, duyduğu bir lira, o on liralık atı söylemez baba. Hani bir defa aklının bir tarafına koy. Anladın mı? Yani biz bak ben bu sahaya otuz, otuz senemi verdim. otuz senemi. Adam sabahın dördünde gidecek. Adam sabahın dördünde gidecek sahaya. Hasbel kader bir at yakalar. Her zaman yakalayamıyorlar on lira yirmi lira ganyan. Hasbel kader bir at yakalayacak. Bir at görecek. on lira yirmi lira ganyanlık bir at görecek. Onu gelecek WhatsApp grubunda banko verecek. Sitede banko verecek. Dinle. Verir ama arkalarda verir. Gizli bir yerde verir. Verdim der. Onun ekmeğini kendi yiyecek. Hele ücretsiz tahmin veren sahanın içinde olup tahmin veriyorum diyen bir adam hiç vermez. İsmi lazım değil bundan yıllar önce. Şimdi hedef olmasın diye hiçbir şekilde isim vermeden konuyu anlatacağım. Bir tane jokey kardeşim. Aramızda çok iyi. E, gazeteye falan fotomaçta yazdığım dönemde o ara fotomaçta herkese kıyam var ya. Yani elime geçen fırsatları ben iyi kullandım baba. Götüm kalkmadı. Ben fotomaçta yazdığım dönem Samet Erkuş'u gazeteye çıkardım. Mahmut Turan'ı gazeteye çıkardım. Hasan Yıldırım'ı gazeteye çıkardım. Ömer Ertaş'ı gazeteye çıkardım. Aklıma gelmeyecek bir sürü adamı gazeteye çıkardım. Kıyak yaptım. Ömer yarış kazanamadı. Ömer Ertaş. Ömer Ertaş'la röportaj yaptım. Fotomaça çıkardım. O ara Halil Kalın Yılmaz'ı da galiba çıkardım. Ee, o ara Hasan Yıldırım işte doğuda at biniyordu. Hasan Yıldırım şimşek gibi çakacak deyip Hasan Yıldırım'ı çıkardım. Samet'i çıkardım. Mahmut'u çıkardım. Herkese bir kıyak yaptım baba. Ben e, köşemi çok iyi kullandım. İyiliğe kullandım.
İşte e, Fanatik'te yazdığım dönemde de köşemi çok iyi kullandım. Aprantileri, antrenörleri, at sahiplerini hep böyle bir iyi kullandım. Orayı böyle hani böyle e, insanların ekmeğiyle oynayacak şekilde değil, insanlar nasıl ekmek kazanabilir diye hepsine bir yol verecek şekilde kullandım. Ben, ben, ben köşemi iyi kullanıyorum abi. Ben köşeyi kullanıyorum. Şimdi yıllar önce <clears throat> bir tane kardeşimiz e, bir altılı buldum ben. Benim bulduğum altılı elli altı bin lira verdi. Hasan Yıldırım ikinci oldu. O gün de muhtemeller bozuk üçüncü ayakta. Hasan ikinci oldu. Hasan'ın aynı kırk liraymış. Gelse altılı tek başına çıkacak. Akşam oldu, Hasan'la konuştuk. Abi dedi uyanamadım dedi, biliyor musun? elli metre önce dedi sağdan sola çeksem dedi at birinci dedi. Ne zaman dedi kamçıyı sağdan sola aldım at ayak değiştirdi. Uzadı dedi, burunla bitti dedi. on metre önce uyansam dedi şimdi milyonluktun. Tek başıma bulacaktım altılıyı. Başka mevzuya geçeyim. Yine bundan yıllar önce ismi lazım değil bir tane tahminci atın kanaması var. Şimdi benim başka bir konuştuğum jokey kardeşim diyor ki abi atın kanaması var diyor. O başka bir tahminci de ücretsiz tahmin veriyorum adı altında kanaması olduğunu bilen atı yarı severe banko veriyor. Bitti baba. Nokta selamun aleyküm. At favori koşuyor. Atın kanaması var. At koşuyor iki yüz elli metre geri. Bunu ben biliyorum. Ama e, karşıma şimdi kimseyle böyle sidik yarıştıracak, Twitter'dan dalaşacak pozisyonda değilim. O yüzden yani bu tüyo olayları çok sıkıntılı işler baba. Ben yine söylüyorum. Ya ben yavaş yavaş ısınıyorum. Hadi beni kenara koy. Bakın şu an Türkiye topraklarında tahmin verip parayla tahmin alabileceğiniz kalitede bir adam yok. Yemin ediyorum paranıza yazık. Bak size yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Parayla tahmin alabileceğiniz bilgide bir adam yok. Günah. Paranıza yazık. Ben size diyorum. Ya beni geç abi. Benim kalibrem ortada, kalitem ortada. Ben kafamı veriyorum, vermiyorum. Ben yani anlık yaşıyorum. Ben deliyim. Ama şu an Türkiye'de yemin ediyorum para verip üye olabilecek bir site yok. Yazık paranıza yazık. Bak net söylüyorum. Net. Kendi bildiğini oyna ya. Allah sana da akıl vermiş kardeşim. Alayı sallıyor be abi. Açıyorlar yeni beygiri, yeni beygiri. Öyle bakıyorlar kim önde gidiyor, kim arkada gidiyor. Yani kurnaz olun kurnaz. Bak ciddi söylüyorum. Akıllı olun kardeşim, akıllı olun. Devam edelim. Ee, ben dört numara Megis Spar'ın kazanacağını düşünüyorum. Hemen geldik dördüncü koşuya. Ee, burada Honorable favori çıkıyor ama Honorable, Honorable oynamam. Bu kilo altmış bir kilo Honorable falan. E, oynamam baba ya. Arka arkaya çok koştu Honorable. Vallahi bu atı nasıl düzelttiler ya. Yani bu ata yapmamaları gereken bir şey yapıyorlar. Onu söyleyeyim. Ee, ben tabii ki de gidip bununla ilgili bir sıkıntı çıkarmam ama beni alakadar etmez. Onu artık bulan bulsun ha, beni alakadar etmez. Ee, Şimdi burada Semih Bey iyi koşar. Çok çok iyi koşar Semih Bey. Yarış hızlanabilir mi? Kara yarışı, yarışı ön tarafa. Honorable nasıl gider bu yarışta? Ben size Honorable'la ilgili ben bugün nasıl koşacağını sana söyleyeyim. dört beş altıya yatar. Viraja kadar dolu kantarma. dört yüzden sonra da pres uygulayacaktır. Öndeki atlarla arada dört beş boy fark oluşturacaktır ama Nilgün Sultan, Karamürselli, El Camilo, mister Hart falan bunlara on bir kiloyu falan veremez. Çok zor. Ben burada beş, üç, yedi, dokuz, sekiz diyorum. Bir dakika. Nerede? sekiz pardon ya. sekiz, yedi, sekiz, yedi, beş, üç, dört. Geldim ikinci ayağa. Burada on dört numaralı You Never Know çok iyi koşar. You Never Know. Sarperan geçen yarışta gördü artık. İkinci oldu eli kulağında. Ee, on numaralı Dembe. Mutlaka kuponlarda bulundurun. Üçüncü ayak yani altıncı koşu daha doğrusu. Ee, Cameron, Tell Me Boy çok koşar. Mutlaka kuponlarda Tell Me Boy ve Cameron yazın. Ee, yedinci koşu burada King of İstanbul, e, Best Friend ve Lucky Justin'ı kuponlarda mutlaka bulundurun. Tay yarışı çok zor bir koşu. Sadece iki, iki tane atı, e, üç tane atı çok önde önereceğim. Bu oyuncu Hakan Boyav'ın üstüne koşan Madame Ludmila, yani sekiz numara, yedi numaralı e, Lucky Time ve beş numaralı Win My Son, sekiz yedi beş ama daha sonra tutuz atlarsa yazarsınız. Son koşu on sekiz numaralı Asil Yumruk yazmadan altılı oynamayın. At yazanlar da yanına Yiğit Lami yaraya bir yerlere sıkıştırabilirler. Geldik İstanbul yarışlarını hızlı bir şekilde, çok sıcak, hemen hızlı geçeceğim, kapatacağım. Hemen İstanbul tahminlerinde altılı ganyanın ilk ayağı. Neredesin o? Altıgen ilk ayağı Mestena geçen İzmir Bursa yarışı çok gerilerden geldi ikinci. Boşluk ikincisi. İzmir yarışı bariyer dibinde arttıramadı. Fena bir tay değil. Yani Maiden olduğu için çıkar ama Maiden'dan sonraki işi çok zor. E, Dilber Fırtınası ilk yarıştan beri söylüyorum. E, iyi bir at. Yani öyle söyleyeyim, öyle anla. Atlı Ahmet'ten de ters bir yarış gelebilir. beş dört iki. Altının ikinci ayağı, ikinci koşu daha doğrusu. Burada da Ateşin Kızı, Polatlı Gülü ve Ceylan Han bir iki üç yazabilirsiniz. Altının e, üçüncü koşu üç numaralı Brooklyn Knight. E, dördüncü koşu e, Master of Peppers iki numara. Altının Birinci altının beşinci ayağı, ikinci altının birinci ayağı mutlaka kuponlarda beş numaralı Yalçın'ı bulundurun. Daha sonra Afacan'ı yazın. Ee, ikinci ayak on numaralı Delayla'yı mutlaka yazın. Altının üçüncü ayağı yani yedinci koşu e, sekiz numaralı Kubilay Bey geçen değişik yarış yaptı ama yine iyi koşabilir. Daha sonra Alderem'i mutlaka yazın. Burada Mavi Deniz ve Goşa yeterli olacaktır. Altının beşinci ayağı buraya mümkün olduğunca at yazın ama mutlaka Gutnev, üç numaralı Gutnev, dört numaralı Napolyon mutlaka kuponlarda bulundurulsun. Altının son ayağında da Rega Moore, Yellowstone ve Doğu Prensi mutlaka kuponlarda bulunsun. üç numarayı da yazanlar yazabilirler. Herkese bol şanslar, saygılar, sevgiler. E, sitemize üye olun. Daha geniş kapsamlı tahminleri görebilirsiniz. İddaa tahminlerini görebilirsiniz. Alt, e, alt yarış tahminleri için w w w nokta serdal akkuş nokta com'da hem at yarışı hem de iddaa tahminlerine ulaşabilirsiniz. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.